Bugün sizlere kilo probleminizden kurtulmanıza yardımcı olacak tam 21 çeşit tahıl ve bitki özlerinden oluşan bir kürden, Misutgaru'dan bahsedeceğiz. Misutgaru ile formunu kavuşmuş, misutgaru ile kilolarından kurtulmuş Pınar Dilşeker. Hoş geldiniz Pınar Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Misutgaru ile nasıl tanıştınız?
Bir diyet kafeye uğradık, ilgimi çekti ve diyet menünün içerisinde misutgaru olduğunu söyledikleri bir bitkisel karışım. Onunla tanıştım ve orada ilk defa kullandım. Tadı çok hoşuma gitti. Kendimi çok sağlıklı, zinde hissediyorum çünkü benim için çok önemli bu. İşim dolayısıyla sürekli bir koşturma içerisindeyim. Ama misutgaru sayesinde gayet enerjik bir şekilde hem işime hem aileme zaman ayırabiliyorum. Çok sağlıklı bir şekilde kilo verdim. Aynı zamanda çok fit bir vücuda sahip oldum ve bunun yanı sıra da selülitlerimden kurtuldum. Bu da çok önemli benim için.
Misutgaru içeriğinde tam 21 çeşit tahıl ve bitki özlerinden oluşan bir kürdür. İçeriğinde siyah pirinç, kahverengi pirinç, Kore yapışkan pirinci, kabuksuz pirinç, mısır, arpa, darı, soya, sinameki, biberiye, funda, papatya, ısırgan, keçi boynuzu, keten tohumu, anason, rezene, yeşil çay, kekik, mısır püskülü ve kiraz sapından oluşmaktadır. Misutgaru nasıl işe yarıyor? Hemen kısaca bundan da bahsedelim. Misutgaru ağza alındığı andan itibaren mideye alındığında midedeki yağ asitlerine bağlanıyor. Yağların fazlasının emilmeden atılmasını sağlıyor. Bu 1,5 yıllık tüketimi ve güvenle tüketimi sayesinde de Avrupa Birliği Tüketici Akademisi kalite ödülünü almış bir üründür Pınar Hanım.
Tebrik ediyorum.
Biz bir müjde veriyoruz. 119 lira olan Misutgaru'yu sizin hatırınıza, sizin bu zayıflamanızla, Misutgaru'yla kilolarınızdan kurtulmanızın hatırına 79 liraya ve yanında 39 lira termal sauna kemer hediye olarak veriyoruz.
Ne güzel. Ben Misutgaru'yu kullanmaya başladıktan sonra hayatımda gerçekten ciddi anlamda değişiklikler oldu. Güne daha zinde ve sağlıklı uyanmaya başladım. Her şeyden önemlisi. Çünkü ben her zaman böyle yorgun kalkardım. Güne yorgun başlardım. Ama artık daha zinde, daha enerjik, daha hayat dolu bir şekilde uyanıyorum. Tüm fazla kilolarımdan ve yağlarımdan kurtuldum. Selülit problemim artık sona erdi. Bu yüzden ben hem beylere hem de bayanlara şiddetle Misutgaru'yu tavsiye ediyorum.
Pınar Hanım, Misutgaru'yu nasıl kullandığımızı izleyicilerimize anlatabilir miyiz acaba?
Hemen paylaşayım. Evet, aslında içeriğinde yazdığı kadarıyla suyla veya ılık veya soğuk sütle yapılabiliyor. Ama ben meyve suyuyla tercih ettim.
Evet.
Tercih edebilirler meyve suyuyla.
Mesut aç karnına, onu da belirtelim özellikle.
Aç karnına ama özellikle sabah ve akşam, evet özellikle.
Türkiye'nin neresinde olurlarsa olsunlar, köyünde, kasabasında, şehrinde 79 liraya misutgaru 21 tahıldan oluşan ve 2 ay boyunca size yetecek bu kürü. Yanında da termal sauna kemerle beraber evinize, kapınıza teslim ediyoruz. Misutgaru'yu Şöyle çok kullanımı rahat bir şekilde içerisindeki emniyet kapağını da açtıktan sonra günde iki kez yemeklerden önce bir ölçek, şöyle dolu dolu olmasına gerek yok. Şöyle silme bir ölçek alıyoruz. Suya, meyve suyuna, süte ya da yoğurda karıştırarak kullanabiliyoruz.
Süte.
Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Yemeklerden önce güzelce karıştırıyoruz. Afiyetle içiyoruz. Gönül rahatlığıyla sabah akşam bir ölçek.
Ben de tüm izleyicilerimize, tüm beyler ve bayanlar, benim gibi siz de fit olmak istiyorsanız, hayata daha mutlu, daha pozitif, daha enerjik bakmak istiyorsanız, fazla kilolarınızdan kurtulmak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka Misutgaru'yu kullanın diyorum. Bir şey sormak istiyorum. Bu Misutgaru'yu kullandıktan sonra ne kadar süre içerisinde kilo vermeye başlıyoruz?
Tabii ki. İlk ayda 4 ile 6 kilo arası kilo vermeye yardımcı oluyor. İkinci ayı yani kürü bir kutuyu tamamladıklarında 8 kilo kadar kilolarından vermiş oluyorlar.
Bir şey daha soracağım.
Tabii ki.
Kimlerin kullanmasında sakınca vardır ya da böyle bir durum söz konusu mu?
Doğum sonrasındaki hemen ilk dönemlerde emziren annelerde biraz dikkatli kullanmaları gerekiyor. Çünkü bağırsakları çalıştırdığından dolayı belli bir oranda su kaybı olabilir. Bol bol su tüketirlerse bunu da zaten toparlıyorlar. Ama onun haricinde şeker hastalarını biz özellikle tavsiye ediyoruz. Çünkü içeriğinde bulunan o farklı tahıl özleri şekeri stabil hale getiriyor. Ve en önemlisi Pınar Hanım, şunu da belirtmek istiyorum buradan sevgili izleyicilerimize. Kilo problemi beraberinde kolesterolü getiriyor. Misutgaru hızlı bir şekilde kolesterolü düşürüyor, şekeri düzenliyor. Yani vücudumuzun sağlıklı bir şekilde forma girmesini sağlıyor.
Ben de tüm izleyicilerimize, tüm beyler ve bayanlar, benim gibi siz de fit olmak istiyorsanız, hayata daha mutlu, daha pozitif, daha enerjik bakmak istiyorsanız, fazla kilolarınızdan kurtulmak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka Misutgaru'yu kullanın diyorum.
Eğer Misutgaru'yu aldınız, bir ay boyunca düzenli kullandınız ve bizim söylediklerimiz olmadı, kilolarınızdan kurtulamadınız, hiçbir şekilde koşulsuz şartsız ürünü iade alıyoruz Pınar Hanım.
Evet sevgili seyircilerim, sizler de benim gibi sağlıklı yaşama merhaba demek istiyorsanız, fazla kilolarınızdan ve yağlarınızdan kurtulup fit bir görünüme bürünmek istiyorsanız ne duruyorsunuz? Aşağıda bulunan numaraları hemen arayın. Mesut Garu'ya siz de kavuşun.
Siz de kilo problemlerinizden kurtulmak istiyorsanız bizi bu numaralardan arayarak Misutgaru'ya sahip olabilirsiniz. Siz de dünyadaki milyonlarca insan gibi formunuza kavuşabilirsiniz.